Selam dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni sorarsanız dostlar, ben de iyiyim. Bugün de çıktık bakalım önümüze neler çıkacak. Birlikte nereleri gezeceğiz. Hemen yol kenarında bir tane kayamız var. Birazdan oraya gidip o kayamıza bakacağız dostlar. Eskilerde kalan bir kasa gibi işaretler var üstünde. Tabi buranın güzel doğasını bulmuşken buraları da sizlerden paylaşmak istedim. Bakalım dostlar, hem birlikte gezelim hem de bu kayamızın yanına gidelim. O kayamıza bir bakalım istiyorum. Buralar mükemmel yerler dostlar. Ve hemen yanı başımızda bir tane akar suyumuz var. Arkadaşlar suyun sesi çok güzel, berrak. Onu da sizlere göstermek istedim. Hemen bakacağımız yer, şurada bir köy yolu var. Bu köy yolunun üstünde bir sabit bir taşımız var. Bu taşın üstünde de üçgen şeklinde, göz şeklinde bir işaret var. Şurada ne varmış? Buraya da bir bakalım gelmişken. Burada hemen dere kenarında dikkat çeken bir yer daha var. Orayı da bir göstereyim dostlar. Arkadaşlar buralar dere kenarı, eski insanların en çok yaşam alanlarından böyle yerler. Tabi zamanla toprakla kapatılmış, yaşam alanları kaybolmuş gitmiş. Ama böyle sular, hava şartları tekrar böyle ileri ufak da olsa bir ufak işaret e, çıkabiliyor, gösterebiliyor doğa bize. Buraya da şöyle bir göz atalım ve taşımıza doğru yol alalım bakalım.
Hava güzel dostlar. Doğa güzel. Tabii çıkıp gezmek lazım, bakmak lazım. İlle de tarihi bir yer bulacağız diye bir şey yok dostlar. Birlikte gezeceğiz. Dağı, taşı, güzel havayı birlikte soluyacağız dostlar. Ve önümüze gelen değişik değişik kaya türlerini de sizden paylaşacağım arkadaşlar. Evet, hemen asıl kayamıza bir gidelim bakalım. Tabii dostlar, gezelim gezelim diyorum da e, herkesin gezme imkanı olmayabiliyor dostlar. Ben de arta kalan zamanlarımdan çıkıp siz dostlarıma güzel videolar yapmak için çıkıyorum ama tabii e, imkan dahilinde. Ama çıkmayan dostlarım için böyle güzel videoları çekmek için çıkacağım her zaman. Tabii desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videolarım çok izleniyor. Aman like'ları, beğenileri, abone olmaları unutuyorsunuz arkadaşlar. Siz dostlarımdan bekliyorum. Ve asıl kayamıza geldik arkadaşlar. Hemen karşıda. Dikkatimi çekti. Tabii ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Birlikte bakalım arkadaşlar. Eski izlerden bir şey bulabilir miyiz diye çıkıyorum. Hem doğayı geziyorum hem de böyle güzelim böyle yerleri gördüm. Siz dostlarımla paylaşıyorum. Bakın hemen size göstermek istediğim kaya bu dostlar. Bakın o kadar net gözüken bir kaya ki.
Yumurta şeklinde yol kenarında, tabi dikkatli bakmadıkça e, ne olduğunu bilemeyiz dostlar. Böyle kayalara baktığımızda üstünde murç izlerine bakacağız. Üstlerinde dikkat çeken bir çıkıntı var mı diye bakacağız. Herhangi bir işaret var mı diye bakacağız dostlar. Ki bu kayada murç izleri gözüküyor. Ve ortada şöyle bir nuska şeklinde bir giriş gibi gözüküyor. Bakalım yakında da bir görün. Hemen yan tarafında da şöyle bir V işareti gibi gözüküyor dostlar, bakın. Tabi bunları net olarak görebilmemiz için biraz uzaklaşmamız lazım. Bunlar arkadaşlar binlerce yıl önce insanların yaşam alanları, el işçilikleri zamanla silinmiş olabilme ihtimali var. Bazı işaretler bile zamanla işlevini, görselliğini kaybedebiliyor dostlar. Bakalım bu kayanın etrafında başka neler var. Arkadaşlar taşın her tarafını değişik açılardan çekip siz dostlarımla paylaşıyorum. Tabii benim göremediğim yerler varsa siz de yorumlarda videomun altına yazın arkadaşlar. Hemen her tarafını göstermeye çalışıyorum. Bakın şu taş şuradan kopmuş gibi duruyor. Üst taraftan bakalım. Genelde bu gibi kayaların işaretleri üstlerinde olur dostlar. Siz de gezdiğiniz yerlerde arkadaşlar böyle eski tarihi işaretler görmek istiyorsanız yolda belde gördüğünüz taşların hepsinin doğal olduğunu düşünmeyin dostlar. Gerçekten değerli bir taşsa yanında gelip geçmiş olabilirsiniz. Ama birazcık bilgi olursa böyle yerlerin eski insanların elinde çıktığını bilirsiniz dostlar. Bunun için e, özel bir bilgiye gerek yoktur arkadaşlar.
Zaten taşın altına, üstüne, yanına baktığınızda taş kendini gösterir. Sizden neredeyse konuşur arkadaşlar. Evet dostlar, bugünkü videomu burada bitiriyorum. Bu güzelim manzarayla siz dostlarıma veda ediyorum. İnşallah beğenmişsiniz dostlar. Dediğim gibi arkadaşlar, like'ları, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.